Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Turizm Fakültesi'nin tarihi bin dokuz yüz elli altı yılına dayanmaktadır. Söz konusu yıldan itibaren farklı isimlerle faaliyetlerini sürdüren fakültemiz iki bin dokuz yılından itibaren Turizm Fakültesi'ne dönüştürülmüştür. iki bin on sekiz yılından itibaren ise Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi bünyesinde eğitim, öğretim faaliyetlerini sürdürmektedir. Fakültemiz bünyesinde gastronomi ve mutfak sanatları, rekreasyon yönetimi, seyahat işletmeciliği ve turizm rehberliği ve turizm işletmeciliği olmak üzere dört bölümde lisans, yüksek lisans ve aynı zamanda üç bölümde de doktora programları yürütülmektedir. Türkiye'de alanında en güçlü akademik kadrosu ile eğitim ve öğretim faaliyetlerini yürüten fakültemizde hem teorik hem de uygulamalı eğitimler verilmektedir. Fiziksel olarak ihtiyaç duyulan tüm eğitim ve öğretim imkanlarına sahip olan fakültemizde uygulamalı derslerin yürütüldüğü uygulama mutfağı, uygulama restorantı, duyusal analiz laboratuvarı, bilgisayar laboratuvarı ve otel uygulama alanları bulunmaktadır. Fakültemizce düzenlenen ulusal ve uluslararası etkinliklerde kamu kurumları ve sivil toplum kuruluşları ile işbirliği yapılmaktadır. Ayrıca Turizm Fakültesi olmanın da verdiği sorumluluk ve eğitim, öğretim dönemleri içerisinde düzenlenen seminer, söyleşi, festival, kongre, forum gibi etkinlik programları ile öğrencilerimiz sektörün önde gelen temsilcileriyle buluşmaktadır. Bu sayede öğrencilerimizin zorunlu stajlarında işletme bulabilmelerine ve mezun oldukları sonraki kariyer oluşturma aşamalarına katkı sağlamaya da çalışmaktayız. Öğrencilerimiz Erasmus, Mevlana, Farabi Değişim Programı'nın koordinatörlükleri aracılığıyla yurt içi ve yurt dışındaki eğitim kurumlarında eğitim alma imkanına da sahiplerdir. Akademik bir lider öncülüğünde çeşitli öğrenci topluluklarımız öğrencilerimizin üniversite yaşamlarına anlam kazandırmakta ve sosyal açıdan da kendine güvenen, dışa dönük bireyler olmalarına katkı sağlamaktadır. Öğrencilerimizin her biri genelde turizm sektöründe faaliyet gösteren birçok kamu kurum ve kuruluşlarında ve özel işletmelerde mezun oldukları bölümler kapsamında istihdam edilebilmektedir. Bunun yanı sıra akademik kariyer yolunda ilerlemek isteyen öğrencilerimiz Türkiye'de pek çok üniversitede akademisyen ve meslek liselerinde öğretmen olarak çalışma imkanına da sahip olmaktadır. Fakültemizin yerleşkesine çok yakın bir konumda, son derece geniş bir alanda, fiziksel bakımdan çok elverişli koşullara sahip K Y K öğrenci yurtları bulunmaktadır. Ayrıca Gölbaşı ilçesi genelinde öğrencilerimizin barınma ihtiyaçlarına cevap verecek özel yurtlar da mevcuttur.
Bunun yanı sıra üniversitemizin Gölbaşı yerleşkesinde öğrencilerimiz için hafta içi her gün yemek hizmeti veren öğrenci yemekhanesi ve spor tesisleri de bulunmaktadır. Turizm sektörünün ihtiyaç duyduğu eğitim, araştırma ve hizmeti sürekli olarak geliştirmek için bilgi, program ve hizmet üreten evrensel eğitim kurumu olmak misyonu, öğretim kadrosu ve öğrencileriyle uluslararası alanda aranan bir fakülte haline gelmek vizyonu ile faaliyetlerini sürdüren fakültemizde eğitim ve öğretim gören öğrencilerimiz aynı zamanda başkent Ankara'da eğitim görmenin sağladığı birçok avantajdan da faydalanmaktadır.